Elimdeki mealde ayıp yerleri kendilerine göründü yazıyor. Taha 121. ayetle ilgili. Buradan ilgili organlarının olmadığı ve sonradan o ağaçtan yediklerinde çıktığı halk arasında söylenir. Konuyla ilgili bizleri aydınlatır mısınız? Biz bu konuyu vakıfta çok şey yaptık, tartıştık arkadaşlarımızın arasında. Yani o ağaçtan yedikten sonra birbirlerinin cinselliklerini fark ettiler mi falan diye. Böyle anlamaya en küçük bir ihtimal bulamadık. En küçük bir ihtimal bulamadık. Bu şekilde iddia edenlerin de ellerinde hiçbir delilleri yok. Dolayısıyla zaten onların sev'e denen kelime, sev'e, sev'eteyndir Araplar. Ön ve arkadaki o kaba avret için söyledikleri terimdir. O şekilde kullanırlar. Sev'at da bunun çoğuludur. Demek ki o şeyi yedikleri zaman o en kaba avretleri açılmış oluyor. Biri diğerininkini görüyor. Ha bunlar zaten karı koca. Zaten bir cinsellik konusunda bir problem yok. Ama kapalıymış demek ki. Yani biri diğerininkini görmüyormuş. Onu yedikleri zaman açılmış, utanmışlar ve kapatmaya başlamışlar. O kadar, başka bir şey yok.